Ortaokul son sınıf öğrencilerin liseye geçiş sınavı yani L G S bu pazar gerçekleşecek. E, sınav hemen yarın olacak tabii. Birinci oturum dokuz otuzda, ikinci oturum ise on bir otuzda olacak. Peki bu süreçte ortaokul öğrencileri ne yapmalı? Hocamız Çağatay Yumuşak'a soruyoruz. Adıyaman'da da aynı zamanda otuz iki okulda toplam sekiz bin üç yüz otuz iki öğrenci bu sınava girecek. Evet hocam, şimdi yarın hemen e, sınav var dokuz otuzda, on bir otuzda. Bu süreçten çok kısa bir süreç. Bu aralıkta öğrenciler nasıl davranmalı sizce?
Öğrenciler cumartesi günü, yani bugünü biraz dinlenerek, aileleriyle vakit geçirerek, biraz daha kaygılarını azaltmaya yönelik zamanlarını değerlendirmeliler. Onun dışında sınava mutlaka yarım saat öncesinde okul bahçesinde olmaları gerekmekte. Yanlarında kendi kurşun kalemlerini, aynı zamanda bir yedek kalem silgilerini götürmeleri gerekmekte. Sınav önce sözel oturum sonra sayısal oturum şeklinde olacak. Sözel oturumdan sonra kırk beş dakikalık bir molamız olacak. Bu mola sürecinde de e, aileleriyle birlikte e, okul bahçesinde vakit geçirebilecekler. E, mümkün mertebe öğrencilerimizden beklentimiz süreci stressiz, kaygısız bir şekilde e, yönetmeleri. Sayısal oturumda seksen dakika sürecek. Zaten sınavda on iki ellide bitecek. E, sonrasında kitapçıklarını bir gün sonra alabilecekler okullarından. Süreç içerisinde bu L G S sınavı sadece akademik bir sınav değil, aynı zamanda psikolojik sağlamlığı ölçen de bir sınav. Çünkü yıl boyunca öğrencilerimiz hem akademik olarak zorlanıyorlar hem de süreç içerisinde her gün erken kalkıyorlar. Zorlu bir süreç. E, bu süreçte öğrencilerimiz, e, psikolojik olarak ayrıca bir savaş veriyorlar. Bizim Adıyaman halkı olarak öğrencilerimizden geçen sene, e, iki tane İstanbul Erkek Lisesi, bir tane Galatasaray e, gibi başarılarımız vardı. Bu sene de aynı başarıları temenni ediyoruz. Umarım ilimizden de bu sene yine e, beş yüz tam puan çıkar.
Peki hocam, şimdi bu e, sınavdan sonra hani tercihler oluyor. Öğrenciler bu konuda nelere dikkat etmeli sizce tercih?
Öğrenciler mutlaka alanında uzman, psikolojik danışman ve rehber öğretmenlerden destek almalılar. E, tercihleri kendileri yapmamaları. Çünkü tercihte, e, en büyük, e, hata bireysel tercih yapma. Çünkü verdiğimiz emeğin karşılığını tercihte almamız gerekiyor. E, bu alanda da profesyonel kişilerle çalışırsak, e, biz tercih sürecini de kaliteli bir şekilde değerlendirebiliriz. Zaten sınavdan, e, ortalama yirmi gün sonra, bir ay sonra tercih sürecimiz olacak. Bu tercih döneminde de bizim de kapımızı çalabilirler. Biz de ücretsiz şekilde tercih danışmanlığı yapacağız.
Velilere de biraz değinelim. Hani e, çocuklar küçük oluyor aslında. Veliler hani nasıl bir tutum sergilemeli bu dönemde?
Veliler öğrencimizin konsantrasyonunu ve E, kaygısını azaltmaya yönelik öğrencilerimizle e, onlara güvendiğini, e, bu konuda onlara inandıklarını belirtmeliler. Çünkü bu sınav sadece akademik başarıyı ölçen bir sınav. Bu sınav öğrencimizin karakterini, kişiliğini, e, işte bizim ona karşı sevgimizi veya onun bize karşı sevgisini belirleyecek bir sınav değil. Ve bundan dolayı e, sınavımız sadece akademimizi ölçecek, gideceğimiz liseyi belirleyecek. Bundan dolayı velilerimizden ricamız e, öğrencilerimize sınavla alakalı baskı kurmamaları.